Kimliğini evde unutan da vardı, yanlış kimlikle gelen de. Geç kalanlar sınava yetişmek için saniyelerle yarıştı. YKS ikinci oturum öncesi adayların çabası maratonu aratmadı.
Son 1 dakika, son 30 saniye.
Elazığ'da sınava bir dakika kala yetişmeye çalışan adayın yardımına sınav merkezi önünde bekleyen biri koştu. Genç kızın eşyalarını hızlıca teslim alarak 30 saniye kala sınava yetişmesini sağladı.
Bırakacak kimsesi yok, ameliyata verecek zamanı da yoktu. İnsanlık gereği çantasını aldık. Ama işte sınav çıkışı burada bekleyeceğiz. Kız çocuğumuzun çantasını kendisine teslim edeceğiz.
Antalya'da saat 10'da sınav görevlileri giriş kapısını kapattı. Tam 7 dakika geç kalan kişi soğukkanlı bir şekilde kapının açılmasını bekledi. Görevlilerin uyarısıyla içeri alınmayarak sınav merkezinden ayrıldı. Muş'ta sınav merkezine gelen bir adayın yanında kimlik vardı. Ancak kendisine değil kız kardeşine aitti. Yanlış kimlikle gelen aday sınava alınmadı. Kahramanmaraş'ta da kimliği yanında olmayan ve geç kalan iki kişi sınava giremedi.
Şu karşıdaki lise değil mi? Tamam.
Mardin'de de sınava geç kalan iki aday yetkililerden yardım istedi. Adayları sınav salonuna ilçe jandarma komutanlığı ekipleri yetiştirdi. Gaziantep'te çarşı ve mahalle bekçisi kimliğini evde unutan öğrenci için seferber oldu. Diyarbakır'da ise geç kalan iki adayı sınav merkezine motosikletli Yunus timleri ulaştırdı.